Polis olmak insana kendini çok iyi hissedebileceği nice imkan sunar. Polisler çevrelerindeki insanlara yardım eder ve güvenliği sağlarlar. Hayatlarımızı huzur içinde yaşayabiliyorsak bunu polislere borçluyuz. Ama herkes polisler hakkında böyle düşünmüyor. Bazıları polislerin yanında kendini tedirgin hisseder, bazıları ise polislerden kaçar. Günümüzde sürekli polisler hakkında çeşitli hikayeler duyuyoruz. Ne yazık ki bu hikayelerin çoğu kötü. Dünyanın her tarafında polisler her gün bizim için canlarını tehlikeye atıyor ama ne yazık ki birkaç işinde yetersiz polis memuru tüm polislerin adını kötüye çıkartıyor. Ama arada sırada yapması gerekmediği halde insanların yardımına koşan polisler de görürsünüz. Los Angeles'ın hemen dışındaki Montebello denen bir köyün polis departmanı pek çok insanın dikkatini çeken bir işe imza attı. Bu olay gücünü kötüye kullanmaya dayalı bir şey hiç değildi. Hatta tam aksine harika bir olaydı bu. Bir gün telefonla birisi bir bankadaki durumu ihbar etti. İhbarda bir müşterinin olay çıkardığını ve bankadan ayrılmayı da reddettiği söylenmişti. Memur Robert Joseph olay yerine en yakın kişiydi ve hemen bankaya gitti. İçeri girdiğinde oldukça sinirli 92 yaşında bir adam gördü. Banka çalışanlarına ağzına geleni söylüyordu ve bankadan çıkmayı da reddediyordu. Polis ne olup bittiğini sordu ve çalışanlardan birisi de adamın para çekmek istediğini ama bu isteğinin yerine getirilemediğini söyledi. Adamın ehliyet kartının son kullanma tarihi geçmiş ama adam bunu fark etmemiş. Adam ehliyet kartında adresi ve fotoğrafı apaçık görünmesine rağmen neden para çekmesine izin vermediklerini anlayamamış. Sonuçta adam yalnızca bankadan kendi parasını çekmek istiyordu. Banka çalışanı da bankanın tarihi geçmiş ehliyet kartlarıyla işlem yapılmasını engelleyen bir politikası olduğunu söyledi. Memur Robert Joseph olayı dikkatlice dinledi ve sonunda da adamı tutuklamak yerine herkesi şaşırtan bir şey yaptı. Polis adamdan kendisini dışarıya kadar takip etmesini istedi. Adam önce polisin onu bankadan çıkartacağını düşünüp sinirlendi ama polis nereye gittiklerini söyleyince gülümseyerek kabul etti. Memur Robert Joseph onu motorlu taşıtlar departmanına götürdü ve departmana geldiklerinde Robert görevli kişiyle konuşup onu en ön sıraya aldırttı. Böylece kolayca ehliyetini yeniledi. Ardından hemen bankaya döndüler. Artık kendi parasını çekebilecekti. Ehliyet kartı yenilendikten sonra polis adamı bankaya geri götürdü ve böylece adam parasını başarıyla çekebildi. Günün ilerleyen saatlerinde Montebello Polis Departmanı'ndakiler bu olayı öğrenince bir Facebook gönderisi paylaşıp olayı tüm dünyaya duyurdular. Gönderide şunlar yazıyordu.
Bugün sabah saatlerinde Amerika Bankası çalışanları yaşlı bir vatandaşın bankada olay çıkarttığını ihbar etti. Polis memurumuz olay yerine gelince 92 yaşındaki bir vatandaşın para çekmeye çalıştığını ama ehliyetinin son kullanma tarihi dolduğu için parasını çekemediğini öğrendi. Bankanın politikası gereği tarihi geçmiş kartlarla işlem yapılamıyormuş. Bu yüzden de bankada olay çıkmış. Memur Robert Josette olay yerine vardığında adamı motorlu taşıtlar departmanına götürdü ve ehliyetinin yenilenmesini sağladı. Ardından da ikisi birlikte aynı bankaya geri döndü ve adam hesabından parasını çekebildi. Yol boyunca bu adam memur Josette'e sürekli teşekkür etti. Montebello Polis Departmanı çalışanları böyle bir meslektaşa sahip oldukları için büyük gurur duydu. Polis departmanının bu gönderisi 40 binden fazla kez paylaşılmış. Polislerin sık sık eleştirildiği günümüzde böyle polisler bize örnek bir polis nasıl olmalı sorusunun cevabını gösteriyor. Bu gönderi 1095 bin kişi tarafından beğenildi. Ülkenin her tarafından insanlar memur Robert Josette'in bu kahramanca davranışını öğrendi. Çoğu polis memuru yaşlı adamı bankadan çıkartır. Hatta belki onu tutuklardı bile. Ama memur Josette adamın yeni ehliyet kartı almasına yardımcı oldu ve sorunu çözdü. Robert Josette'in yaptığından ötürü kutlanması gerektiğine inananlardansanız videomuzu paylaşmayı ihmal etmeyin.